Merhabalar, bildiğiniz üzere Steam kış indirimleri geldi. Beğendiğim 60 tane oyunu sizin için derledim. Ucuzdan pahalıya şekilde gideceğiz. Hızlıca başlayalım. İlk oyunumuz Boris and the Dark Survival. Bendy and the Ink Machine'in izometrik aksiyon mürekkepli bir korku oyunu. 1 lira 55 kuruş. Gayet ucuz, eğlenceli. İlk tavsiyem bu olacak. İkincisi Witcher 1 Director's Cut. Yani Witcher'dır. Övelim övelim. Her zaman övelim. Şu anda 2 lira 70 kuruş. Alınır mı alınır, oynanır mı oynanır. Dördüncü oyunumuz Hacknet. Hacker simülasyon oyunu. Komut satırıyla, oynanış tarzıyla farklı bir deneyim. Bence bir denenebilir. 2 lira 77 kuruş. Beşinci oyunumuz The Beast Inside. Hayatta kalma korku oyunu 4 lira. Witcher 2 Assassins of Kings Enhanced Edition. Witcher'ın en çok sevdiğim oyunu Witcher 2'dir. Övelim övelim. Witcher övelim. Her yerde her zaman övelim. 4 lira 65 kuruşa gayet güzel. Bu ekonominin böyle bir durumda olduğu zaman da hala taş gibi oynanabilir bir oyun. Yedinci oyunumuz Şükür korku oyunu. Güzel Türk cinli minli zuzulalı falan korku filmlerinden arak bir oyun. Şu anda 5.99. Alınır mı alınır, oynanır mı oynanır. Çerezlik bir korku oyunu. 8. oyun Last Tract. Çerezlik parkur 6 liraya. Hem parkuru yaparsın hem bir kafa dağıtır çıkarsın. 9 Pasifisi. Eşli korku oyunu, eğer eşiniz varsa birlikte görevlere çıkabilir. Etrafı kırık dökmeden olayları çözebilirsiniz. 10. oyunumuz Assetto Corsa. Yarış simülasyon oyunu. Gayet şık, lezzetli, güzel grafikleri. Eski oyun 2014'te çıkmıştı. Eski bir oyun ama güzel, hala taş gibi oynanır. Bu da çerezlik. 11'de Black Mesa var. Black Mesa FPS, epik bilim kurgu, fan yapımı bir Half-Life oyunu. Half-Life 3'ün yerine tabii ki de geçmeyecek, hala bekliyoruz ama 7.75'e gayet oynanabilir güzel bir oyun. 12. sırada Late Shift var. Film tadında bir oyun kendisi. Seçim yapıyorsun, karar veriyorsun, farklı farklı sonları var. Lezzetli, çıtır. Hani tek oturuşta bitirmelik bir şey. 7.98'de de bunu alabilirsin. 13. oyunumuz The Bendy and the Ink Machine. 1. sırada bahsettiğim oyunun ilk oyunu aksiyon macera korku. Bu da aynı şekilde çerezlik, otur, oyna, bitir şeklinde. Çizgi film animatörü olarak eski ofisimize gidip orada bazı maceralar yaşıyoruz. 8 liraya bence deneyim edilebilecek bir şey. 14. sırada 16 Seconds Reatomized mevcut. Çerezlik, simülasyon, hayatta kalma. Bu da 9 lira. Bunu da alabilirsiniz. 15. sırada Papers, Please var. Papers, Please, birilerinin pasaport güvenliğini yapıyoruz. Gidiyoruz birilerine vize basıyoruz. Birilerine meslek simülasyonu. Politik, güzel, lezzetli, çıtır, çerez bir oyun. Bu da 9 lira. Portal 1 ve Portal 2 10 lira 50 kuruş olarak satışta. 16. ve 17. sırada Portal oyunları mevcut. 18'de Hollow Knight. Hollow Knight Souls-like bir platform oyunu kendisi. Biraz zordur ama atmosferiyle, görselleriyle falan lezzetlidir. Bu da 12 lira. Hellblade var 19. sırada. Açık dünya, atmosferik, çok Lezzetli ciciş bir oyun bu da. Bu da 12.25. Among the Sleep Enhanced Edition. Tatlış bir korku oyunu kendisi. 13.5. 21. sırada Maid of Seeker var. Aksiyon korku oyunu. O da 13 lira 60 kuruş. 22. sırada Witcher 3 var. Ya Witcher'dır abi. Övelim övelim Witcher övelim. Bu da 14.99. Assetto Corsa Ultimate Edition. İşte arabalar, DLC'ler falan bir sürü cart çurt. 15.29. Aynı şekilde bu da alınabilir. Superliminal çerezlik bulmaca kendileri. Gir oyna kafa dağıt çık mantığında. Biraz bulmaca çöz. Bu da 16 lira. Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 çerezlik dövüş oyunu. Naruto sevenler gayet memnun kalacaklardır bu oyundan. 17 lira 80 kuruş. Hellish Quart kılıç kalkan dövüşlü böyle acayip bir oyun. Bu da 18 lira 90 kuruş. Journey almayanı dövüyorlar. Journey yürüme simülasyonu, atmosfer açısından gerçekten bazı oyunlara ön ayak olmuş bir oyun. Atmosferi gayet şık, güzel. Hani chill chill kafa dağıtayım diyorsan 20.75'e veriyorsun ve yürümeye başlıyorsun. Raft ekipli de ekipsiz de, böyle ekip olunca daha güzel. Build hayatta kalma tarzında bir oyun. 20.77'ye de Raft alabiliyorsun. 29. sırada Cuphead var. Eşliysen çerezlik çok lezzetli bir oyun kendisi. 21 lira 70 kuruş. 30. sırada The Stanley Parable mevcut. Çerezlik loop bir oyun. Her gittiğimiz adımları tekrar tekrar ederek üçüncü bir şahsın dediklerini yapabiliriz. Tersini yapabiliriz. Bir acayip deneyim. Bir bakın derim. 31. sırada Ori The Collection. Platform, şirinli mirinli, tatlı görselli bir oyun var. 32. sırada benim geçen sene en çok sevdiğim oyunlardan biri Inscryption mevcut. Kart oyunu. Farklı bir hikayesi var. Birazcık gergin bir ortam. Ama seveceğinize gayet eminim. O da 30 lira kendisi. 33. sırada Star Wars Battlefront. Yani Star Wars, yani daha fazla ne denebilir ki? Star Wars yani. Bu da 32 lira 25 kuruş. Battlefield 1 FPS 1. Dünya Savaşı tarihini anlatıyor. Battlefield 1 gayet güzel, lezzetli bir oyun. 33.59'a şu anda Battlefield 1'i de alabilirsiniz. Star Wars Jedi Fallen Order, yani bu da Star Wars aynı şekilde. İlk başta çıktığında birazcık yapay zeka zorluyordu. Oyunda bazı problemler vardı ama ben en son oynadığımda bunu görmedim. Yani Star Wars en nihayetinde 33.59'a da bunu da alabilirsiniz. Bendy and the Dark Revival aksiyon macera korku mürekkep. Bu da ilk oyunun ikincisi. Bu da 35 lira. Beyond the Two Souls macera zengin hikaye. Güzel bir hikayesi var kendisinin. Bu da 35 lira. Star Wars Battlefront 2. Yani bu da Star Wars. Star Wars yani. Bu da 41.99. Gittikçe fiyatlar artıyor. Hunt Showdown. Bu da böyle açık dünya taktiksel böyle güzel acayip bir şey. Bu da 43.60. Little Nightmares 2. Korku, güzel atmosfer. Değişik bir şey. Bu da 49.17. Battlefield 5 FPS 2. Dünya Savaşı tarihini anlatıyor. Yani 50 lira verilip oynanır. Far Cry 5 yani her zamanki Far Cry 53.80. Yani Far Cry yani. Assassin's Creed Origins Mısır atmosferik açık dünya. Mısır tarihini anlatan, Mısır öğeleri barındıran güzel bir oyun. Kopyala yapıştır Assassin's Creed'lerin artık sarmadığını anlayan Ubisoft farklı bir deneyime çıkmış. Valhalla'dan sonra yani alınıp uzun uzun oynanabilecek güzel bir oyun kendisi. A Plague Tale Ya hayvan gibi hikayesi var. 62.5'a gayet lezzetli bir şekilde alınıp oynanabilecek bir şey. Naraka Blade Point, yani Battle Royale kılıçlı mılıçlı acayip bir şey. Bir denenip bakılabilir. 64.99. Detroit Become Human, çoktan seçmeli yapay zekalı, acayip hikayeleri olan, hikaye yollarının olduğu acayip bir oyun. 71 liraya bence alınıp oynanabilecek bir şey. Resident Evil 7, Resident Evil'ların FPS kamera açısına geçtiği ve belirli bir hikaye akışının serisini başlattığı mükemmel oyunlardan bir tanesi. 81 liraya gayet alınır, oynanır. Alın yani. Doom Eternal Standard Edition, harika müzikler, FPS, aksiyon, her şey var. 87.25. Gir, iki tane sık çık. Öyle bir oyun. New World açık dünya Rio, macera leziz görselleriyle birlikte 88.75. Red Dead Redemption 2, ya hayvan gibi grafik artık yani. RDR'de öldürtmeyin bana burada. 98.67. Bunu da alıp oynayabilirsiniz. Resident Evil 2 korku, atmosfer, best. Resident Evil 2 de önceki Resident Evil'ın tekrardan yapım versiyonu. Gayet lezzetliydi. İlk çıktığında da çok beğenerek oynamıştım. Artık 3 haneli rakamlara çıktık. 100 lira 87 kuruş. Horizon Zero Dawn açık dünya aksiyon. Yani kendini tekrar eden görevleri var. Evet ama atmosferiyle vesaire bunu gayet güzel kapatıyor. 108 lira 57 kuruşa da bunu alabilirsin. 53. sırada Stray var. Kedili yürüme. Atlıyorsun, koşuyorsun, miyavlıyorsun, bir şeyleri deviriyorsun. 128 lira. Değer mi? Yani. Marvel Guardians of the Galaxy. Ya, aksiyon TPS. Yani en kötü Marvel'dır. 129.15. Müzikleri güzel dediler bunun için. Oynamadım ama almak istersen bir bak derim. Resident Evil Village çok güzel bir oyun. Resident Evil Village çok güzel bir oyun. Resident Evil 4 severler zaten bu oyuna bayılacaktır. 134,5 liraya harika bir deneyim. Kesinlikle parasını sonuna kadar hak ediyor. 56. sırada Sekiro var. Game of the Year Edition. Souls-like aksiyon ve büyük bir lezzet patlaması yaşatıyor size. 144,5 liraya alabileceğiniz en güzel işkenceyi alıyorsunuz. 57. sırada God of War var. God of War'un ilk oyunu. Epic, harika, muhteşem, şahane. Artık daha ne kadar övelim God of War'u. 197 lira 40 kuruş. 58. sırada Marvel Spider-Man Remastered var. Açık dünya, Spidey en nihayetinde. Aksiyon, süper kahraman oynuyorsun. 374 lira bak. Bu benim biraz kafamı karıştırıyor. 374 lira 25 kuruş. Bir oyuna, hani bu oyuna bu kadar para verir miydim? Açıkçası diğer Spider-Man oyunlarıyla kıyaslayınca binalar arası atlaması, zıplaması, optimizasyonu, grafikleriyle falan. Ya ekonominin şu döneminde lezzetli mi? Yani lezzetli. Bunu yani bir deneyimlemek lazım. 59. sırada Call of Duty Modern Warfare 2. Nişancı FPS. Yeni şeyler denenecek. Bu kadar indirim yapılmasına rağmen, hala bu kadar indirim yapılmasına rağmen 934 lira 15 kuruş. İnsaf, insaf. Daha sonra ekstradan sıranın sonunu almak istediğim X-Plane 11 var. Yani chill uçuş simülasyonu. Bu da kendisi 25 lira. Bunun listenin sonunu almamın sebebi daha önce oynamamış olmam. 25 liranız varsa da bir bakarsınız. Evet, liste bu kadar da hızlı hızlı geçtik. Araya birkaç tane görsel atmaya çalıştım. Aklınıza takılan varsa, beğendiğiniz falan varsa alabilirsiniz. Alıp da beğenmediğiniz olursa aşağıya yorum olarak yazarsınız.
Dediğim gibi alıp da iade edemediğiniz hiçbir oyunun sorumluluğu da bende değildir. Bunlar sadece benim kendi şahsi fikrim. Görüşürüz. Tamam, bu kadar.